Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Ee, Ramazan'ın vazgeçilmezlerinden biri olan e, komposto yapacağız inşallah. Bugün elmalı komposto deneyeceğiz. Hava bayağı ısındı. Bizim burası yanıyor resmen. Ee, böyle serinleten bir lezzet olsun istiyorum. Ee, şöyle beş tane büyük boy elmayı soyup ondan sonra küp küp doğrayıp e, diğer aşamaları da sizinle paylaşacağım. Evet. Elmaları göstermiştim zaten. Elmalarımı soydum. Şöyle küp küp ufak ufak doğradım. Ee, şöyle de büyük bir bardak şekerim var. Bu üç yüz milimlik bir bardak. Yani normal klasik bardakla bir buçuk bardak şeker kullanabilirsiniz. Bu biraz da elmanın tatlı veya ekşi olmasına da bağlı. Ee, şöyle iki küçük dilim limon kullanacağım ve ve şöyle bir çay kaşığı da limon tozu kullanacağım. Güzel bir aroma olsun istiyorum. Şimdi tenceremi alıyorum. Ben yine düdüklü tencere kullanacağım. Üzerine şekerimi, limon tozumu ekliyorum ve limonlarımı da atıyorum. Güzel bir lezzet versin istiyorum. O kabuklar daha bir lezzet verecek. Güzel bir aroma verecek. Ve üzerine e, kaynamış su ilave edeceğim. Şöyle üzerine iki litre kadar bir kettle dolusu su ekliyorum. Ocağımı açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ee, bir yaklaşık düdüklüde yarım saat pişecektir. Normal tencerede de bir buçuk saat civarı pişer. Çünkü yavaş yavaş kendi halinde pişmesi lazım. Elmaları e, yumuşayana kadar. İsterseniz tane tane servis edebilirsiniz. İsterseniz de blenderdan geçirip e, meyve suyu şeklinde de yapabilirsiniz. Evet. Ve gelelim finale. Şöyle elmalarımız güzelce yumuşamış. Pişti. Bir yarım saat kadar düdüklüde pişti. Altını kapattım ve soğuttum. Şimdi servise hazır. Servis için de bugün kase değil de şöyle bir fincanım var benim. Daha çeyiz zamanı. Çok sevdiğimiz bir komşumuz hediye etmişti sağ olsun. Ee, kahve için falan ve çay için çok çok büyük olduğu için ben bir aşurede kullanıyorum. Sütlaç ya da aşure. Bir de böyle hoşaf için çok güzel oluyor. Ee, hem sunumu güzel oluyor hem de içmesi daha kolay oluyor. Şöyle başlayalım bakalım. Bismillah deyip.
Ben bulabildiğim her meyveyi bu şekilde değerlendiriyorum. Hem Ramazan için güzel bir içecek oluyor. Özellikle yazın çok güzel bir alternatif. Aslında bunları böyle bu şekilde doğrayıp buzluğa da atıp kullanabiliriz. Ben yaz meyvelerini mesela e, mürdüm eriği ya da kayısı, şeftali, vişne, artık aklınıza gelebilecek ne varsa, e, karadut gibi hepsini poşetleyip doğrayıp poşetleyip böyle atıyorum buzluğa. E, Ramazan artık yavaş yavaş hani bahara denk geldiği için o mevsimde pek bulunmuyor. Şimdi aslında tam mevsimi hani elmaların, elmalar bitmeden onu da değerlendirelim dedik. Şimdiden yapacak ve yiyecek olan herkese afiyetler olsun, şifa olsun inşallah. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Hayırlı Ramazanlar.